Türkiye'de bir kıyamet yok mu? yüz bin, yani Enver Paşa Sarıkamış'ta doksan bin askerimizi askeri bir yanlışlık ve hata yüzünden öldürdü. E, altmış binden yüz yirmi bine kadar bir rakam dolaşıyor ortalıkta. Kafkas cephesinde yirmi, yirmi bin askerimiz kovaladı. Buna rağmen Ruslar kaçtı ama öldü. Yani savaşmadan öldüler. Kurtlar leşlerini gece gelip yedi. Bu bir askeri felaket olarak tarihe geçti ve Birinci Dünya Savaşı'nı da bu şekilde kaybettik biz. Ve sonra kaçtılar Türkiye'den. Şimdi burada yüz bin kişi ölmüş. Yani bu tarihte gibi duruyor ama gözümüzün önüne bakalım. Dün şey Amerika açıklıyor, açıklama yapıyor.
Evet.
Diyor ki Amerika, bugün köşelerde yazmış bunu. Türkiye diyor bizim Suriye'deki işlerimizi koordine ettiği için diyor Türkiye ve A K P ile koordine halinde işte Türk Suriye'deki işleri. Yani birlikte biz savaşıyoruz Suriye'de, bunu söylüyor ve açık söylüyor. Bu bir istihbarat bilgi değil. Aleni dünyaya söylüyorlar. Yani Türkiye'deki bu Ergenekon tutuklamaları, askerin tutuklanmasının sebebi de işte bu savaş. Bir sebebi de bu savaş.
Evet.
E, savaşta yalnız kalalım, biz işimiz gibi yapalım. Kimse bize estek köstek olmasın. E, ama yani burada da şimdi kaç gün oldu? üç ay, beş ay, bir yıldır savaş sürüyor ve yüz, kırk bin, elli bini geçti. yüz bine doğru geliyor.
E, on altı aylık bir e, olaylar var.
Evet. Ve yüz bin rakamına geldi. Yani Tayyip Bey'in elinden yüz bin kişilik bir cinayet, ölüm söz konusu. İşin içine bulaşmışlar. İşte El-Kaide'yi silahlıyorlar. Oradan silahlı şeyler gönderiyorlar. Para veriyorlar. Para verdikleri için bizim bütçe karma karışık olmuş. E yani şimdi Tayyip Bey, ya bu nedir? Ben şimdi mesela Suriye sınırı, hadi Türkiye'den saklamaya çalışıyorlar medyayla. Eğer önümüzdeki seçimde Kilis'ten, Antep'ten, Urfa'dan, o sıradan yani Mardin'den, Hatay'dan, Adıyaman'dan hala bu savaşın ortasında sıcak savaşı gören, sıcak sıcak bunun neticelerini, felaketlerini gören bu insanlar hala A K P'ye oy verirse yani o zaman bizim kıyametimiz o zaman. Demek ki halkımız savaştan yana.